Karıştır. Bızlat. Havaya kaldırma ama, tamam mı? Yoksa her yer mahvolur.
Tamam. Böyle.
İyi, karıştır şimdi.
Yeter mi? Yeter mi?
Hayır hayır. Devam.
Ne?
Ya. Çıtır çıtır. Devam devam. Azıcık şöyle döndür.
Ne güzel bağırıyor değil mi Murat?
Elim mi ağrıdı?
Yorul.
Yeter, o yorulmuştur.
Ne?
Heh.
Yoruldu. Batırdı üstünü başını bu arada. Her yerini.
Kalıbı yağlayacağız.
Gel Murat.
Gel Murat. Kalıbı yağlayacaksın. Gel bakalım.
Ah!
Değme bir yere de huylanma. Kal orada bekle.
Anne. Anne?
Evet. Buradayım annem. Kalıbımız da burada. Dökün dökün dökün.
Ne oluyor?
Kalıp alıyor Ayşegül ablam.
Ay hiçbir şey görmüyorum.
Murat'ın Sivas'ın yollarını söyle bir.
Yok.
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum. Hayatımda hiç duymadım.
Murat.
Heh.
Önünde fırça var, elle. Kalıbı bu.
Hı, kalıbı buldu.
Bekle, yağ döküyorum.
Sıvı yağ dökünce bunda tutmuyor mu teyzem? Ha yine dur. Doğru ya, duymuyordu. Sür her yere. Hı. Sıçratma, kaldırma öyle sıçrat ama.
İyice her yerini yağla.
<laughs>
Murat yağ sıçrar, dikkat et annem ya. Leke olur, batırır.
Evet arkadaşlar, ben aş.
Kenarlarını da yağla.
Hı, kenarlar da yağla.
Böyle.
Ne bağırıyorsun, ne bağırıyorsun? Ha.
Sinirlendi aşçı.
Ne bağırıyorsun? O sanıyor ki normal konuşuyorum sanıyor ama bas bas bağırıyor.
Şu önünde kavanoz var. İçinde un var. Azıcık üstüne un dök.
Serp.
Kek yapışmasın.
Hı.
Çok az.
Hı, serp.
Dök. <laughs> Tamam. <laughs>
<laughs>
Murat tam senlik iş oldu değil mi? Dökmek, saçmak, batırmak. Hı?
Aynen.
Bekle, spatula vereceğim. Teyze bir saniye.
Kekimizin kıvamı çok güzel gözüküyor bu arada. Ellerine sağlık.
Kek kalıbını bul şimdi.
Hı.
Onda kekim var. Kalıbını da bul.
Kalıp. Hı.
Tamam, şimdi kekini kalıbının içine dök.
Hadi bismillah.
Kalıbının içine dök.
Keki döksene oğlum onun içine. Hı. Hı.
Tut tut.
Hı.
Dur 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 dur.
Tamam.
Ay bitir. Elim pislendi.
Tam pislensin. Kek yapıyorsun, yıkayacaksın tekrar. Ama titizsin ya. Tamam. Bitti mi?
Anne burada mısın?
Evet.
Evet, fırını bul bakalım.
Buraya ne alaka?
Fırını bul. Fırını aç.
Fırın.
Bu bulaşık makinesi.
Git git diğer tarafa git.
Bulaşık makinesi.
Biraz yürü, biraz yürü, biraz yürü. Biraz yürü, yürü, yürü.
Ne?
Dön, dön.
Anne hayır şey yap.
Sol yap, sol yap, sol yap. Ha, elini aşağı değdir. Ha. Sıcak.
Telefonum çalıyor. Açmam lazım.
Tamam. Ver.
Alo.
Tamam, kapıyorum.
Kim?
Kek böyle arkadaşlar.
Ciddi misin?
Bunu da fırına verecek. Bu da meyveli sos.
Tamam, şu an
Sosunu da üzerine sos
Yani ne oluyor yani?
fırın bura.
dökecekler.
Fırın burada.
Fırında burada.
Tamamdır.
Bir daha.
Kopya çektin ama değil mi? Baktın.
Yok.
Dikkat et elin yanmasın.
Hadi görüşürüz.
Bakmadım. Sen verdin kopya.
Tamam.
Evet arkadaşlar, kekimiz olduğunda biz size gösteririz.
Evet.
Tamam, hadi kapadım.